Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie color reveal açım videosu çekeceğiz.
Usta. Hı.
Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Matkapla bunu böyle sıkıyorum bak.
Umarım da güzel olur.
Aa, hı, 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 hı.
Anne, hadi. <laughs> Şurada
Usta çekici ver.
şu bebeklerden biri çıkacak arkadaşlar. Ama ne çıkacağını hiç bilmiyorum.
Hı. Al bakalım bunu gel.
Anne su.
Sök bunu getir. Sök buradan.
Tamam, sen aç.
Çevir. Hı. Yiğit usta.
Evet, tam güzel açılmadı ama açtım.
Usta. Hı. Sök. Hı.
Evet, şurasında şöyle yardım alacaktım ama kolay açılınca ama <laughs> zorunda kalmadım.
Şunu da sökelim. Hı. Şunu da sökelim.
Açılmıyor. <laughs> Hani gıpgri bir bebek.
Buradan bunları matkapla çıkartalım böyle.
Belirgin olacak bir şey yapınca.
Bunları çıkartalım.
Bu arada
Ama göster oraya.
Tamam. Yiğit Usta getir bunu sıkalım Yiğit Usta. Sık bunu böyle. Al yap sen.
bilmiyorsunuzdur diye söylüyorum.
Hadi.
Altı sürprizli Chelsea. Ben Chelsea almak istemedim. Bu 7 sürprizli. Anne hemen suyu getirir misin?
Nasıl bir su getirelim?
Böyle çevir.
Bak şu çizgiye kadar doldur anne.
Çevir.
Çünkü yok, ılık.
Soğuk mu? Tamam.
Tamam. Hı. Al bakalım bunu da buraya takalım.
Sen konuş arkadaşlarına, ben getiriyorum.
Sürprizi önce açmak istemiyorum.
Sık hemen. Sık. Sık. Haydi ha.
Şimdi şu sürprizleri kaldırıyorum şu tarafa doğru.
Haydi aferin.
Bebeğimi, şeffaf paketini açıyorum.
Böyle.
Nereden açılacağını göremiyorum.
Sık.
Bir dakika ya, nasıl açacağım? Şöyle yırtmaya çalışacağım. Yırttım. Annem su getiriyor. Çok heyecanlıyım. <laughs> Birazcık da korkuyorum hani.
Böyle.
Hani yani ne bileyim.
Hı.
Hani gerçekten arkadaşlar bu arada şöyle birazcık şey boya şeyleri var. İzleri var. Ama çok güzel bir bebeğe benziyor. Bilmiyorum hangisi çıkacak. Çok güzel bir bebeğe benziyor ama bakalım hangisi çıkacak, çok meraklıyım bu arada. Ben çok meraklıyım, yani çok merak ettim. Çok güzel bir şeye benziyor. Zaten çok güzel bir şey. Sürpriz paketlerim burada.
Ne çıktı kızım?
Daha bilmiyorum baba. Baba bilecek. Şöyle. Annem şimdi su getiriyor. Bu arada paketinde bir çizgi var. Oraya kadar doldurun. Alanlar için söylüyorum. Alanlar alacaklar.
Dur oğlum. Gel.
Anne.
Gel ablan ne açıyor bakalım gel. Ben de merak ettim.
Suya sokacağım bunu önce.
Allah.
Çok güzel bir bebek. Ben çok sevdim. Ya onu bilmeden çok sevdim. Ya ne bileyim.
Ben de çok merak ediyorum acaba hangisi çıkacak.
Evet baba.
Berra biraz sesin çıksın kızım.
<laughs> Anne. Ha, çizgiye kadar doldurdun değil mi?
Hı hı.
Tamam, sokuyorum.
Dur bakalım. Git bu tarafa geç.
Sokuyorum. Soktum. <laughs> Soktum. Dur bir dakika, kolumuz girmedi. Ay. Anne sıcak mı?
Yo, ılık istedin ya.
İçine mi su alacak acaba?
Şu anda ellerim batmış durumda. <laughs> Çünkü boya. Birazcık.
Boya çıkınca bir daha git.
Aa, mavi oluyor, pembe olacaktı.
Yok, zenci değil.
Senin istediğin mi?
Zenci değil. Zenci değil. Zenci değil.
Ne çıkacak acaba? Bak video çekiyorsun.
Zenci değil yalnız. Evet biliyorum anne.
Bu bir kere su çıkınca bir daha hep öyle mi kalıyor?
Anne benim istediğim bebek.
Aa, istediği çıktı.
Aa,
İstediğim çıktı gerçekten.
Dur, oraya da göster kamera.
su da beklet iyice.
Beklet iyice. Heh.
Arkadaşlar böyle.
Bir kere su çıkıyor bir kere.
Griydi, çok mavi oldu ama
Beklet beklet kızım iyice.
Beklet iyice.
şöyle bekletelim.
Hı.
Ellerim de masmavi olmuş durumda.
Çıkacaksın.
Daha sürprizleri de var.
Şöyle.
Allah Allah.
Ay, mayolu bir bebek.
Şöyle.
Bu nasıl bir şey ya?
Evet, hepsi çıksın.
Anne hepsi mayalı zaten.
Boyaya bak. Bu suyu sonra dökecek mi?
Anne şimdi bana soğuk su ve sıcak su getirmen gerekiyor.
Tamam.
Rengini yapacağım çünkü.
Göster kameraya da.
Şu an iyice boyasının çıkmasını bekliyorum.
Göster tamam mı? Hangi bebek olduğunu.
Aa, baba benim istediğim bebek. Arkadaşlar ben bir bebek istemiştim. Şu paketinde görmüştüm. O istediğim bebek çıktı. İnanamıyorum yani. Bir de hangi bebek çıkacağını bilmediğim için şöyle elimle seçtim ve istediğim bebek çıktı. Çok iyi bir şey bu. Şimdi hemen şöyle şuralarını sıyırıyorum arkadaşlar.
Biraz daha beklemen mi lazım acaba?
Şuraları çıkmadı. Krem gibi oldu. Yumuşadı ama çıkmadı. Birazcık daha bekliyorum.
Hı.
Ben şöyle bekliyorum.
Hı.
Ve boyası tamamen gitmiş durumda ama baba yardım eder misin? Bu bütün boyası çıkmıyor. Şöyle bekletiyorum.
Biraz beklet kızım, acele etme.
Çok heyecanlandım da. Ha, bebeği onunla kurutacağım.
Boyası da ne? Boyası da ne güzel parlıyor Berra bunun ya.
Tamam. Evet.
Tekrar mı boyaya sokuyorsun sonra?
Ay tekrar boyaya sokmak yok anne.
Hmm.
Arkadaşlar burada böyle bir şey düşünürseniz yani yok öyle bir şey. Yiğit, Yiğit, baba havluyu al. Annem verdi onu, bebeği kurutacağım.
Hayır kızım. Ablayı bırak. Abla.
Sıcak suyla soğuk su mu?
Evet, sıcak suyla buzlu su.
Buzlu su mu?
He, buzlu, içine buz atman gerekiyor. Şöyle hemen yaptım. Evet çıktı. Bütün boya çıkmış bulunmakta. Şimdi bebeğimin suyu akıyor. Hemen İstediğim bebek çıktı yani. İstediğim bebeğin çıkmasına çok şaşırdım. Bu arada su çok güzel. Suyu çok sevdim yani.
Göster.
Güzel. Şöyle bakın. Bana çıkan bebek bu. Şimdi hemen suyumu bir kenara alıyoruz. <laughs> Hani o kadar
Bu sıcak su. Bu soğuk. Şimdi ne yapacaksın?
soğuk sıcak. Şimdi sürpriz paketleri açıyoruz.
Hı.
Öncelikle elime ilk gelen paketle başlamak istiyorum. Şöyle bence bu peruk.
Sıcak.
Dur.
Yani sıcak soğuk.
Dur.
Ay sertmiş.
Dur oğlum. Abla açacak.
Ay sıcak o.
Hayır.
Al sen buna bak. Bebeğe bak. Al.
Bu arada benim kardeşim çok şey meraklı.
<laughs> Bebek. Çok güzelmiş lan bu bebek.
Hemen bebeğe <gasps> peru. Peru çıktı.
Göster onu da.
Evet, saçlar da tam istediğin renk.
Ve peru çıktı arkadaşlar. Ben bunu en son giydirme yapacağım arkadaşlar. Kenara koyuyorum. Paket. Şimdi ise bu sürprizi açtım. Eteği çıktı. Eteği de bu şekilde. Böyle çiçekli.
Hı.
Şimdi son paket değil. Hayır sokma. Sokma bebeği.
Sıcak o.
Ben sokacağım.
Dur oğlum.
Çok sıcak su.
Hayır ben sokacağım.
Neden getirdik bu sıcak su?
Arkadaşlar. Ve süngerim arkadaşlar.
Yıkama süngeri bu ne?
Hayır yıkama süngeri değil bu. Son olarak ayakkabılar. Ve ayakkabılar da çıkıyordu. <laughs> Ve çok güzel ayakkabılar.
Evet.
Bu arada. Anne hangisi sıcak hangisi soğuk? Bebeği getirir misin? Ama bebek lazım bana.
Tamam, tamam.
Yapma.
Sen şimdi başka bir şey yap.
Yiğit'ciğim, Yiğit'ciğim.
Yiğit'e.
Sen bunları göster al.
Hayır bunu yırtarsa ben işaretleyeceğim.
Sen göster.
İşaretleyeceğim mi? Bir dakika bakalım.
Bir dakika oğlum. Bir dakika ama dur bakayım bir dur. Aa Yiğit.
Bu arada arkadaşlar
Tamir setini getir.
Ama ağlıyor.
bunlar Chelsea.
Tamir setini getir.
Bana çıkan bebek şu.
Çekici getir, matkabı getir.
Görebiliyor musunuz?
Han han.
Bilmiyorum. Şimdi hemen anne hangisi soğuk su?
Matkabı getir, koş. Koş. Matkabı getir.
Bu mu?
Bak sen.
Git gel. Bir sana matkabı bakalım gel. Şu matkabı getir bakayım. Şu matkabı.
He, bu soğuk. Bu soğuk.
Bak Yiğit. Şöyle yapacaksın bak.
Göster kameraya.
Arkadaşlar şimdi saçları.
Bak. Bu
Kameraya göster.
Saçlarını şöyle ilk bir belirmiyor galiba.
buranın. Bu nerenin?
Sıcak suyla mı yapman gerek?
Buranın.
Sıcak su deneyeceğim.
Bu nerenin?
Bilmiyorum çünkü.
Buranın.
Yok sıcak su değil, soğuk su.
Bu nerenin?
Sıcak su şey yapıyor.
Burası.
Saçları da mı renk değiştirecek?
Saçları ve makyajı olacak.
Bu neresi? Burası.
Ama olmuyor.
Bu neresi?
Göster bence.
Burası. Ha?
Arkadaşlar her şeyi tam yapıyoruz ama niye saçları bilmiyorum.
Sonra bunları çekelim.
Galiba şöyle iyice batıralım. Anne buz gerekiyor ya.
Böyle.
Galiba. Anne buz gerekiyor galiba.
Ha, sen koy.
Çünkü buzlu oluyor.
Sen çıkar. Ha.
Bir buz getirsene anne.
Çıkarayım dur öyle olmaz.
Bir buz getir.
Al.
Çünkü arkadaşlar çok anormal oluyor.
Koy buraya.
Bu kadar mı sürprizi?
Burası Yiğit.
Buraya ser.
<laughs> Her yerine süreceğim bakalım.
Aferin. Bunu koy. Buraya koyacağım.
Arkadaşlar burada çok iyi.
Buraya. Buraya, buraya. Git. Buraya.
Peruğumuz da uçmuş.
Buraya. Aferin. Aferin bize.
Arkadaşlar istediğim bebek ve inanamıyorum yani.
Aferin. Hı. Al bakalım, bunu da koy.
Şunun içine buz at. Aynen.
Bunu da koy. Onu da koy. Buraya. Buraya.
Burada bunu sürmek. Allah! Güzel yere düştü arkadaşlar.
Dur.
Berra bence onun saçları değişmiyor.
Buzu mu sürsem acaba? Bir buzu süreyim.
Al.
Bence değişmiyor saçları.
Anne değişmesi gerekiyor.
Bir bak orada.
Buraya koy. Buraya koy.
Öyle.
Böyle koy.
Değişmeyen bebek yoktur diye biliyorum.
Buraya.
Ama üstün de ıslanıyor.
Anne üstüm ıslansın ya.
Şöyle şu tarafa doğru.
Bunu da koy.
Heh.
Bunu da koy.
Şöyle.
Buraya koy.
Bunun buzda beklemesi mi gerekiyor? Anne bir listeyi okur
Bunu da buraya koy.
Ay çok ses yaptık.
musun? Evet, çok ses yaptık ama ben vazgeçmiyorum.
Aferin. Bunu da koy. Bunu da koy. Al. Bunu da koy.
Belirmiyordu.
Buraya.
Bir dakika makyajını deneyelim.
Buraya. Buraya. Ters koyalım. Ters. Öbür türlü bak.
Anne bir okur musun şunu?
Aferin. Bir tane eksik.
Şunu oku bir.
Nerede o? Bak orada.
Oku bir.
Yiğit. Koş al gel.
Ne diyor? Yüzüne de her yerine sürdüm.
Bunu da buraya koy.
Yanakları kızarmaya başladı sanki.
Bunu da buraya koy.
Şu şekilde ama.
Yanağında şu olacakmış.
Yanında o.
Tamam.
Benim bebeğim değil mi o? Ay, aynısı.
Bunu da buraya koyalım.
Yanında o mu olacak?
Buraya koyalım.
Yok.
Tamam.
Olmuyor. Nasıl? Bir yanlış yaptık. Bir yanlış yaptık, onu biliyoruz şu an. Sıcak suya batıralım.
Koy gel.
Sıcak suya batırdım arkadaşlar. Tekrar yapıyorum.
Neden değişmiyor babası bir bakar mısın?
Baba soğuk suyu da denedim, sıcak suyu da denedim, olmuyor. Renk yıkayacağım mı?
Saçlarını yıkayacaksın ya.
Dur bir deneyeyim bakayım.
Ha, soğuk suda süngeri bekletecekmişsin.
Soğuk suda bir süngeri bekletir misin anne? Bekliyoruz.
Sonra saçına süreceğim.
Sonra saçını süreceğim.
Ama kollarını ıslanır.
Peki kaç dakika, kaç saat?
Sıcakta bir renk, soğukta bir renk oluyor. Önce peruğunu takman lazım.
Önce peruğumu takmam lazım.
Ama saçları ıslanır. En son tak.
Islanacakmış işte.
He, bu saçı değil, bu saçı olacak.
Yok ya. Onu en son tak.
Peruğun üstüne süngeri sürdüğünde rengi değişiyormuş.
Yalnız peruk çok zor takılıyor.
Peru.
Hı hı.
Peruğun. Arkadaşlar <laughs> anne bu işlemi ben yapabilir miyim? Yani arkadaşlar takmakta biraz zorlanıyorum yalnız.
Yani bunun yüzüne, dudaklarına sıcak sürersen başka renk, soğuk sürersen başka renk oluyormuş.
Oo.
Hmm, ne güzelmiş.
Bir dakika. Arkadaşlar ters taktım. Anne şurasını düz hizaya gelecek şekilde. Baba buz bile kattık yani.
Şimdi soğuk suyu sürdüğünde saçı değişecek.
Saçı.
Yapamadım.
Şey. Arkadaşlar sanki şey su.
Hı, al bakalım.
Bu bebek çok su işte.
Dur.
Ama
Arkadaşlar bu arada
Evet, al bakalım.
Yiğit.
Evet. Arkadaşlar bu arada Yiğit birazcık çığlık atıyor.
Hı.
Kusura bakmayın bazen.
Al bakalım.
Şimdi arkadaşlar hemen <gasps> mor oluyor. Ay, mor oluyor arkadaşlar şöyle.
Dur, dur.
Ha, gördünüz mü?
Dur oğlum.
Mor oluyor arkadaşlar. Mor oluyor yavaş yavaş.
Biraz daha su çok sürtmen lazım.
Şöyle.
Ama bırak öyle, kendi haline bırak bence.
Yalnız mor oluyor. <laughs> Çok güzel mor oluyor. Saçın direkt saçın tarıyormuş gibi.
Tarıyormuş gibi. Hayır, tarıyormuş gibi ıslat.
Ben tararken hep böyle tararım.
Hı hı. Pembe yerlere sürttüğünde mor oluyor.
Bunlar niye olmuyor?
Olur. Soğuk sür.
Şöyle iyice dur buz alayım.
Ya belirli bir yere. Belirli bir yere o kadar.
O kadar mı?
Hı hı.
Ben emin değilim.
Bak orada öyle. Tamam, şimdi makyajını dene.
Şimdi makyajını deniyoruz arkadaşlar.
Saçlarını göster.
Bu arada size gösteremedim.
Yakından.
Şöyle mor oldu saçları, pembeydi.
Hı.
Sıcak suda da deneyeceğiz. Sıcak suda.
Yanağında da bir şey var bak.
Evet, yanağında arkadaşlar çiçekler var.
Yanağı ve dudağı.
Yanağı ve dudağı. Hemen <gasps> belirdi.
Hı. Göster.
Bakın. Şurada tam net göremiyor arkadaşlar.
Tam gözükmüyor.
Evet, tam net.
Bu taraf yanağında ne var acaba?
Bu tarafında bir şey yok.
Orada bir şey yok. Tamam.
Şimdi dudağı. Bir dakika, dudağı. Hiçbir şey olmuyor dudağına.
Kırmızılaşıyor.
Kırmızılaşıyor mu? Ben
Hı hı.
Bak.
görmüyorum. Bak.
Hı, sıcak suyla deneyeceksin bence dudağını.
Sıcak suyla da deniyoruz. Şimdi sıcak suda da süngerimizi bekletelim. Bu arada ben
Dudağına sıcak su sürt.
dudağını sıcak su sürtelim. Tamam. <laughs> Dudağındaki bütün renkler gidiyor.
Aa. Aa.
Bu renk
Kayboldu. Göstersene, sıcak suda kayboluyor, soğuk suda beliriyor.
Bak tekrar soğuk suyla sür şimdi.
Şimdi saçını sürüyorum.
Saçını sür, kaybolacak bak. Gördün mü?
Gördün mü?
Evet.
<laughs>
Ben bunun böyle olduğunu biliyorum.
Nasıl oluyor acaba?
Aa, çok değişik.
Şimdi tekrar
Bak tekrar.
Gerçekten çok değişik.
arkadaşlar çok eğlenceli bir şey giydirmesini bak yapamıyorum. İşaretleme yapacağız buna kalemle.
Bak şimdi bak.
Hangisi olduğunu.
Tekrar nasıl geliyor bak. Onları güzelce tarağıyla tarayarak yap.
Bak göster. Bak göster.
Tarağı yok ki.
Bak mor oluyor.
Ve tekrar mor oluyordu. Bir dakika, Yiğit bütün buzları atmıştı.
Süngerini şey yapma.
Şöyle. Bakın siz göremiyorsunuz. Ya yalnız var ya, istediğim bebek çıktı arkadaşlar. Bu bebeği istedim, bu bebek çıktı. Kendi hislerimi aldığım şeyde bu bebek çıktı. İnanamıyorum. Evet.
Dudakları da değişiyor. Şimdi toz pembe. Bak göster oradan.
Şimdi hemen rujuna da yapıyorum. Bir dakika, öncelikle yanağını yapıyorum, bir dakika. Yiğit ne yaptın?
Bak yanak yine kayboldu. <clears throat> Sıcak sürdüğün için.
Hı, aynen.
Ama soğuk sürüyorum şu an, niye
Buz
Tam sıcağa geç.
belirmiyor?
bitmiş. Buz bitmiş. Buz getir sen de çıkar.
Aynen anne, sen buz. Ve tamamen kayboldu.
Göster bakalım.
Şimdi <laughs> buzlarımı attı ya.
Buz olsaydı çıkardı.
Anne buz getir.
Tamam, çıktı işte komple.
Çıkmadı anne komple.
Hayır, diğer suyu dene bir.
Diğer sıcak suyu mu?
Hı hı.
Sıcak suyu saça deniyorum, kayboluyor anne. Kayboluyor.
Hmm.
Anne şurada bebeğimi işaretlememiz gerekiyor.
Tamam, onu en son.
Tamam, onu en son <laughs> yaparız diyoruz. Şimdi saçlarını şöyle yatırdım bebeğimi. Bu arada giydirme şey yapamadım. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde.
Bak.
Baba biz bir talimatları da gösterelim arkadaşlar. Biraz ıslanmış. Bakın. Birinci bebeğimizi suya sokalım. Ilık suyla yapıyoruz. Sonra bebeğimizi suya soktuktan sonra çıkarıyoruz.
Tamam.
Sürpriz paketleri açıyoruz. Her yerine süngeri sürerek belirtiyoruz. Soğuk su ve sıcak suda deneme yapıyoruz. Ve bebeğimizin sürprizlerini açarak tamamlıyoruz. Şimdi ne var?
Buz var mı? Buz buz.
Annem buzu getirmişti, geri götürdüm. Arkadaşlar son bir kez daha
En son giydir kapatalım.
renk çalışması yapalım. Sonra giydireceğiz arkadaşlar. Bu arada giyme konusunda çok heyecanlıyım. Çünkü
Al babası.
baba kır sen buzu içine at. Arkadaşlar bu
Her yer su oluyor.
arada süngerimizi hemen
Biraz beklesin buzun içinde.
evet bekletiyorum.
Şimdi soğuk suda mı rengi beliriyor?
Evet.
Soğuk suda rengi veriliyor, sıcak suda rengi kayboluyor.
Kayboluyor.
Soğuk suyla yaptığında ama kendi kendine rengi sen değiştirene kadar
Hmm.
Benim normalde şu saçlarının da renk değiştirmesi lazım.
kalıyor.
Benimkisi biraz anormal mi oldu?
Bence saçlarını direkt suya sokabilirsin. Soğuk su.
Direkt suya ama onu da deneyeceğim, onu da deneyeceğim.
Bak bak bak.
Ama her
<gasps> Aşırı mor oldu bu. Bir dakika, direkt suya sokabilir miyim?
göster göster.
Bir saniye dur oğlum. Getir.
Şu çivi.
Saçları komple bence direkt soğuk suya sok. Ne oldu başka? Bak şöyle yapabilirsin. Bir saniye ben sana yardımcı olayım.
Şöyle. Bütün saçları şöyle. Anne peçete getir. Peçete getir çünkü saçları
Dur, dur oğlum dur. Yiğidim dur.
Tamam, çok karıştı saçlar.
çok karıştı, çok dağıldı.
Tekrar acaba mavi suya sokarsak ne olur?
Tekrar mavi suya sokarsak onu da deneyeceğim.
Tamam.
Aa.
Tekrar mavi suya sokmayı deneyebilir miyim?
Göster bakalım. Hayır, o tamam.
Moru göster.
Moru göster. Yüzünü de göster.
Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık telefonu yakınlaştırıyorum. Su olmaz inşallah telefon çünkü.
Hı. Yüzünü de göster kameraya.
Ve yüzü tamamen.
Rujunu göster.
Ruju da kıpkırmızı oldu kız Berra.
Evet bakın ruju da siz kameradan belki göremiyorsunuz. Şöyle ruju da kıpkırmızı.
Şimdi sıcak suda göster.
Şimdi direkt şöyle.
Kayboluşunu. Kayboluşunu. Bütün saçını sıcak suya sok.
Şimdi ama kasenin içi gözükmüyor.
Topla saçlarını. Yani sok o şekilde. Sok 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 sok.
Ve her şey
Evet.
Beklet, ucunda kaldı biraz.
bitti. Şimdi tekrar soğuk suya sokacağım. Sonra da giydirmesini yapacağım.
Yüzünü de kayboldu mu?
Evet.
Yüzü kaybolmadı çünkü onu oraya sıcak su geldi.
Bak nasıl pembe oldu.
Yüzüne de sıcak su tut. Şeyle, süngerle.
Hayır, ben de tekrar bunu soğuk suya sokacağım ve sonra giydirmelerini yapacağım.
Tamam, bir kaybolduğunu göster diye dedim.
Hı, kaybolduğunu göster yüzünü. Yakın.
Sıcak suyla bir kaybolduğunu göster.
Şimdi süngerim nerede? Yiğit süngerimi kaçırıyor.
Tam şöyle yapabilirsin.
Dur oğlum.
Sünger, hayır öyle yapmayacağım. Süngerle yapacağım.
O silmeden çıkmıyor.
Bak şöyle iyice.
Bakın arkadaşlarına göster.
Hı,
Arkadaşlar şurada.
hı. Sil.
Ve bir dakika. Siz niye sıktınız?
Göster.
Kayboluyor yavaş yavaş. Ama tam kaybolmuyor.
Beklet bence biraz üstünde sıcak suyu.
Şöyle mi?
<laughs> Kafasını sok.
Hayır, süngeri beklet.
Ha, su.
Süngeri beklet sıcak suyla süngeri.
Tamam, bekletiyorum şu an.
Tamam. Ya onun üstünde yüzünde beklet kızım.
Arkadaşlar
Hadi her yer soğudu.
Suyumuz biraz soğudu ondan dolayı.
özelliklerinden en son bahsedeceğim.
Suyu süngeri yüzüne tut da beklet.
<laughs> He, şöyle.
Hı. Evet.
Gidiyor yavaş yavaş. Ha, gitmesi, gidip gitmemesi önemli değil. Şimdi soğuk suya sokuyorum. Şöyle direkt sokmak istiyorum. Ve bekletiyorum. Her yer, her yer diyorum. Saçının her yeri mosmor. Ve çıkarıyoruz. Saçını sıkıyorum. Ve efsane bir şey.
Mor olarak kalıyor.
Şimdi de zaten belirmiş çiçekte peruğunu kendim takmak istediğim için çıkarıyorum. Bir de peruksuz halini görün. Bakın peruksuz hali de bu şekilde. Şimdi hemen kıyafetlerini giydirmeye geçelim. Kıyafetlerini giydirmeye geçtik arkadaşlar. Şimdi kıyafetlerinden önce peruk olsun.
Git lan tamir takımında oyna oğlum sen.
Hadi kapatacağım.
Ve anne bir dakika giydirmeyi yapayım anne.
20 dakika oldu.
Ve eteğini giydiriyoruz. Eteği de üstüne göre çok uyumlu bir etek.
Hmm.
Şimdi benim bebeğimin özelliklerinden falan bahsedeceğim.
Sizin bebek de çok güzelmiş. Kaliteli.
Ama şöyle bebek kıvrılıyordu. Şöyle hemen sokuyorum ayaklarından yukarı. Şu şekilde. Evet, bebeğimiz eteğini giydi. Şimdi sıra tatlı pembiş ayakkabılarda.
Onlar değiştiriyor mu? Mayosu falan.
Yok, ayakkabılarda bir şey gözükmüyor.
Mayosunu değiştirmesi bazen olabiliyor. Dur bir deneyelim mi mayosunu? Bazen oluyor burada.
Hmm, yok. Tamam. Ayakkabılarını giydi.
Ben bir dakika buzda sürtebilir miyim? Çünkü
Yok öyle bir şey söylemiyor.
hayır ama bazen olabiliyor.
Saçları, dudakları ve yüzü.
Söylemese de olabilir. Tamam.
Şeyi, ayakkabılarını bir suya sokar mısın kızım?
Tamam. Ayakkabılarını suya sokunca hiçbir şey olmuyor. Ayakkabılarında da olmuyor.
Sanki oluyor gibi burada. Soru işareti diyor.
Yok orada.
Etek soru işareti. Etek soru işareti.
Eteğin üstüne su.
Saçı, eteği.
Saçı, eteği, ayakkabısı. Bir dakika.
Değiştirmez o.
Bir dakika, mavi mi oldu? Bir dakika.
Tamam.
Şöyle her yerini şöyle.
Bitti.
Şöyle.
Bitti.
Şimdi ayakkabılarını giydiriyoruz. Bir ayakkabısını giydirmedim.
Hı. Göster. Tamam.
Ay, ayakkabısının şey dışarı çıktı.
Kapatalım.
Yalnız biliyor musunuz, çok güzel.
Evet.
Ben evet, benim istediğim bebek çıktı.
İstediğim bebek mi? Çok güzel.
Bakın. Şimdi gösteriyorum. Bir dakika. Şöyle elime alayım telefonu. Şu şekilde.
Evet.
Benim bebeğim bu. Siz alınca acaba sizin bebeğiniz hangisi olacak? Çok merak ediyorum. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.